Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde Instagram'da son görülmeyi nasıl açılıp kapatılabiliyor onu göstereceğiz size arkadaşlar. Bunun için Instagram'a giriş yapıyorsunuz. Sağ alt köşeden profilinize geleceksiniz. Profil bölümünden hemen sağ üst köşede bakın üstte üst çizgi var. Bunu seçiyorsunuz ve yine en altta ayarlar bölümüne geliyorsunuz. İşte hedef noktamız burası. Ayarlar bölümünde gizlilik bölümüne geleceksiniz. Gizlilikte ise hareket durumu. Bakın burada hareket durumu. Hareket durumu aktifse takip ettiğin hesapların ve mesajların herkesin senin Instagram uygulamalarında en son ne zaman aktif olduğunu görmesine izin vermiş oluyorsun. Bu özellik kapalı olduğunda diğer hesapların hareket durumunu göremezsin. İşte son görünme ile alakalı bölüm burası. Hareket durumunuz burası arkadaşlar. Bu şu an aktif olursa görüyorsunuz ve görülebiliyorsunuz. Pasif konuma getirdiğiniz zaman da görülmüyorsunuz ve aynı zamanda göremiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Saygılar, selamlar.